Arkadaşlar merhaba. Eğitim Vadisi Yayınları T Y T Biyoloji sorularının çözümüyle karşınızdayım. on beşinci sorudan itibaren sorularımızı çözmeye başlıyorum. Aşağıda azot döngüsünün bir kısmı verilmiştir diye başlamış. Ekosistemdeki madde döngüleriyle ilgili bir soru sorulmuş. Aşağıda azot döngüsünün bir kısmı verilmiştir. Azot döngüsünün şematize edilen bölümünde gerçekleşen olaylar ile ilgili hangileri doğrudur diye bahsedilmiş. Önce X canlısına bir odaklanalım isterseniz. X canlısı organik atıkları amonyağa dönüştüren organizma, saprofit organizma, belki de diğer ismiyle hatırlayacaksınız, ayrıştırıcı canlı olarak nitelendirilebilir. Veya bu canlılar değerli arkadaşlarım çürükçül organizma olarak da adlandırılabiliyor, kitaplarda hatırlayacaksınız diye tahmin ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Y canlısı amonyağı nitrate dönüştüren canlı nitrifikasyon bakterilerinden biri olan nitrifikasyon bakterilerinden biri olan azot döngüsünde önemli rol üstlenen nitrit bakterisi. Prokaryot bir organizma bakteriler aleminde bulunuyor ve kemosentez dediğimiz veya kemoototrof beslenme yapısına sahip bir organizmadan bahsediliyor. Z canlısına geçtiğimizde yine nitrifikasyon olayında görevli olan nitrifikasyon olayında görevli olan organizmalardan bir tanesi nitrat bakterisi olarak adlandırdığımız canlı. Hemen şöyle notumu aldım. Nitrifikasyon olayında görev alan canlılardan bir tanesi nitratın oluşumunda görev aldığı için ismi nitrat bakterisi olarak adlandırılır. Bu da yine kemoototrof beslenme yapısına sahip, kemosentez ile aslında beslenen prokaryot bir organizmadır. Bu canlılar ile ilgili birinci önerileri okuyorum veya birinci öneriyi okuyorum. X ve Y olaylarının gerçekleşmesinde aynı tür bakteriler görev alır demiş. X ve Y olayının gerçekleşmesinde görev alan canlılardan bir tanesi tüketici, bir diğeri üretici canlı. Dolayısıyla bunların aynı grupta olması, aynı tür bakterilerin bu olaylarda görev alması mümkün değil. Birinci önermem bu nedenle yanlış. Y ve Z olaylarının gerçekleşmesini sağlayan bakteriler ototrof beslenir demiş. Her ikisi de dikkat ederseniz kemoototrof organizma olduğunu belirtmiştim. Her ikisi de aslında ototrof beslenen, kendi besini kendisi üreten organizmalar, yalnız alışılmışın dışında fotosentez değil kemosentez yaparak kendi besinlerini kendileri üreten, kendi organik bileşiklerini kendileri sentezleyen canlılar.
Y ve Z olaylarının gerçekleştirilmesinde diyor üç numaralı önermede olayları gerçekleştiren bakteriler takım halinde çalışarak nitrifikasyonu sağlarlar diyor. Nitrifikasyonda görev alan canlılardan birisi Y canlısı, birisi Z. Takım halinde çalışarak biri nitriti, biri nitriti, diğeri de nitratı sentezlediği için birlikte takım halinde çalışırlar. Cevabımız on beşinci soru için iki ve üç olacaktı. Denizli yanıtı doğru olacaktı. Hemen bir diğer sorum olan on altıncı soru hücre bölünmeleriyle ilgili bir soru. <clears throat> on altıncı soruyla beraber çözelim. Mayoz bir ve mayoz iki bölünme evreleri şematize edilmiştir. Mayoz birde kromozom sayısının iki n'den n'e düştüğünü gözlemliyoruz. Mayoz iki mitozun aynısıydı. Kromozom sayıları değişmeyecek. N kromozomlu dört tane yavru hücre oluşacak. Mayoz birde crossing over'ın görüldüğü profaz bir evresi, homolog kromozomların ayrıldığı, homolog kromozomların ayrıldığı görülecek anafaz bir evrelerinin yaşanacağını, mayoz ikinin ise mitoz bölünme ile çekirdek bölünmesi olarak birbirine müthiş benzerlikler gösterdiğini hatırlayacaksınız bu ünitede. Hocam mayoz bir ve mayoz iki evreleri ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğunu sormuşlar. Mayoz birde homolog kromozom ayrılması gözlemlenir diyor. Evet. Ben yine de hatırlatmak için notumu aldım. Bu anafaz bir evresinde gerçekleşir. Tetrat ve sinapsisin oluşması diyor. Mayoz iki mitoz bölünmenin aynısı olduğu için tetrat ve sinapsisin oluşması değerli arkadaşlarım mayoz birde gerçekleşmeliydi. Mayoz birin profaz adı verilen evresinde veya profaz bir adı verilen evresinde gerçekleşmeliydi. Hatalı yanıtımız bu. Diğerlerini de hemen isterseniz kontrol edelim. Crossing over'ın gerçekleşmesi diyor. Crossing over'ın gerçekleşmesi değerli arkadaşlarım profaz bir evresinde yaşanacak. Mayoz ikide kromozomların ekvatoral düzleme tek sıra halinde dizilmesi diyor. Bu da aslında tek sıra halinde dizilmesi metafaz ikide yaşanacak. Bakın mayoz birin metafazında yani metafaz birde ekvatoral düzlemde tek sıra değil iki sıra halinde dizilir aslında kromozomlar. Buradan yanıtı çıkarabilirdiniz. Mayoz birde kromozom sayısının yarıya inmesi gerçekleşir diyor. Bakın zaten şekle odaklanacak olursak iki n'den kromozom sayısının n'e düştüğünü gözlemliyoruz. Mayoz bir kromozom sayısının yarıya indirilmesini sağlar. Bu da doğru olacak. Yanlış seçeneği sormuştu cevapta bana. Yanlış seçeneğim değerli arkadaşlarım. Mayoz ikide tetrat ve sinapsis oluşmaz. Mayoz iki mitoz bölünmenin aynısıdır değerli arkadaşlarım. Geçtim on yedinci soruya. on yedinci soru canlıların temel bileşenleri ünitesi ile alakalı. Hemen karbonhidrat çeşitlerinin tamamı için diye bahsetmiş değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla hem içerisinde monosakkaritleri yani tek şekerlileri, hem bu seçeneğin içerisinde disakkaritleri yani iki şekerlileri, yine aynı seçeneğin içerisinde karbonhidratların polisakkarit olanlarını da değerlendirelim istiyorum hep beraber. Hocam unutulmasın, hangileri ortaktır diye sormuş tamamı için. Glikozit bağ taşıma diyor. Dikkat ederseniz glikozit bağ dediğimiz bağ tipi değerli arkadaşlarım unutulmasın. Karbonhidratların monosakkaritlerini birbirlerine bağlayan bağdır. Bakın monosakkaritin yapısında glikozit bağ bulunmaz. Glikozit bağ monosakkaritleri birbirlerine bağlamak için kullanılır. Hocam altı karbonlu bir glikozun, altı karbonlu bir glikozun yine altı karbonlu olan bir fruktoza bağlanması söz konusu ise eğer sevgili arkadaşlarım glikozla fruktozu bir araya getirip eğer sükroz oluşturacak iseniz glikozit bağ kullanırsınız. Dolayısıyla bu yapılardan yalnızca birinden bahsediliyorsa, yani şuradaki sadece monosakkaritten bahsediliyorsa glikozit bağ taşımaz değerli arkadaşlarım. Bu bir ortak seçenek değildir. Disakkarit ve polisakkaritlerde glikozit bağ bulunur fakat monosakkarit